Herkese merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle P U B G'deyiz. P U B G'de V S atıyoruz Batuhan'la birlikte. Batuhan hoş geldin.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, kütüphanedeyiz, başlatıyorum.
Başlat.
Tamam. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar.
Tabii ki de ben.
Öyle diyor. Bu sefer içinden geçeceğim. Dünkü, dünkü attığım Kar doksan sekiz faciasından Batuhan kazandı.
Aynen. Acısını çıkarabilecek misin?
Çıkartabilirim inşallah. Hadi bakalım.
Abi tam Thompson ne ki ya?
Thompson geldi aynen. Ortadan gel ya.
Gördün mü beni?
Hayır.
Bakayım tam net. Orada mısın?
Nerede bu ya? Bir ses duydum. Hadi arkadaş. Gelir misin?
Zorunda mıyım?
Saklambaç oynamıyoruz. Nerede bu ya?
Abi görüş açımdan çıktı bu ya.
Neredesin?
Hı?
Sen çıkar mısın?
Saklambaç oynuyoruz biz.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Nerede? Az önce ses duydum.
Abi neredesin?
Aşağıdayım ben.
Kendi bölgende mi?
Hı hı. Bak kendi bölgem benim.
Allah!
Bak kendi bölgem. <laughs> Bir kill benden. Tamam. Evet, birincisi bu el.
Hadi. Hadi göster. Oh!
Vatan senin olacak bu el. Kulaklarınıza dikkat edin. Buna kim lazeri koymuş arkadaş?
Niye dürbün yok ya?
Çıkart o kafanı.
Canın kaç Allah aşkına.
Canım yok yok.
Benim şu vektörü geçmem lazım. Vektöre geçmem lazım. Ben bu silahı sevmiyorum.
Abi oha nasıl ölmüyorsun sen ya?
<laughs> Evet, var ki kazanacağını anladık.
Canın kaç canın canın Allah'ın aşkına canın.
Canım hep bitiyormuş gibi oluyor.
Abi yakınıma gelsene.
Tamam, ne kadar yakında geleyim.
Neredesin ki? Nerede lan bu? Şuradan geçeyim mi? İyi tamam.
Tamam. Geçtin mi?
<laughs> Geçtim evet.
Tamam.
Abi işte vektör var elimde gelebilirsin istediğin.
Beni A K var, yandık. Of! Son anda kaçtım kenara.
Sen nasıl ölmüyorsun lan? Sen nasıl ölmüyorsun ya?
Şurada değil mi?
Sen sen nasıl öl- sen nasıl ölmüyorsun?
Ölmüyorum.
Banlayın lan bunu. Bu hile.
<laughs> Ölmüyorum. Ölümsüzlük hilesi var bende. Şaka tabii ki.
Abi gerçekten ölmen lazım senin.
Abi arkalamış şerefsiz. Şerefsiz. Arkaladı. Ya oğlum. Tamam sen bilirsin.
Buraya elimdeki silahı tahmin etsin.
Yine kendi yerine, kendi yerine geçti ya.
Ben P doksan sevmiyorum ya.
O siktir git ya. Tamam.
Sendeki silah ne?
M yüz altmış iki. Tamam.
Siktir oradan ya. Siktir oradan.
M dörde geçtik.
M dörde bak beni bu sefer nah vurursun.
<laughs> Ne dedin? Bir şey mi dedin kardeş?
Neredesin lan?
Sen neredesin lan? Neredesin lan?
Anladın mı?
Hayır.
Bana.
Abi ya bu maç olmadı anasını ya.
He, olmadı.
Kolsuzum ben. Gerçekten bir kolsuzum ya.
Neredesin oğlum? Hadi çıktı, süre var. Ha, gördüm seni. Neredesin lan?
Ne yapacaksın ya?
Öldüreceğim. Lan sıkamadım, sıkamadım, sıkamadım.
Ölmezsen hilesisin.
Sık sıkamadım ilk başta.
Ölmezsen hilesisin.
Aa, şey geçiyoruz Batuhan. Yüzlüğe geçiyorum ben. Seni öldürmem lazım. Öldüremem. A K var, yakından A K mahvediyor.
Sende ne var?
Şey var ya, neydi o? Küba'ya muydu?
Şöyle.
Öl ama ya.
Canım full ki.
Nasıl siktir git ya. sekiz oldu.
Yeleğim yok. Yeleğim yok ya. Yeleğim yok.
Çıkart kafanı. Ya arkadaş.
Abi kaskım bir vuruşluk canım var ya. Kaskta.
Tamam.
Abi silahım ne biliyorsun değil mi?
Ne?
Kar.
Ya. Bana kar doksan sekiz deme. Aa, kar doksan sekiz geldi. Yandım. Lan sıkıştım ben, tamam.
Koray açık açık yerlerini söyle.
Oh güzel.
Siktir. Siktir lan oradan.
Oh, mini geldi, uzaktan gel. Tamam.
Ve sen nasıl vuruyorsun beni?
Nereye geçmiş lan iki dakikada?
Neredesin lan?
Sen neredesin?
Ben gördüm.
Canın ne kadar var? A V M'ye mi geçtin?
Full.
A V M'ye mi geçtin?
Maalesef öyle.
A V M'den sonra tabancalar geliyor ya, yandık.
Hayır, pompalı. Neredesin lan? Yok be lan.
Ben buradan çıkmam. Çıkmam.
E ben kaçındım ki.
Çıktım bak.
Ananı sik.
<laughs> Çıkart o kafayı, çıkart.
Çıkayım mı lan oraya?
Çık.
Çıkarken beni inşallah vuramazsın.
Oo.
Sen öyle nasıl vuruyorsun? Onu bana söylesene. Senin benim yakına gelmen lazım.
Geldim. <laughs> Pompalı. Hadi bakalım.
Ben gelmeyeceğim ki oğlum. Berabere.
on iki on iki. Hadi bak. Yo, hayır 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 hayır. Öldürmem lazım seni. Tamam.
Ananın ya.
Yes. İşte böyle kazanılır. İşte böyle.
Önceki maçta farkı hatırlatırım.
Evet, önceki maçta Kar doksan sekizde beni mahvetmişti arkadaşlar.
Aramızda bir fark var şu an. Bir tane daha maç vardı hatta, yenilip koymadığım bir tane daha maç vardı.
Tamam, istek kabul et isteği attım, davet attım.
Hatırladın mı?
Evet arkadaşlar, bu arada bize popülerlik atarsanız çok seviniriz. Batuhan I D'si şöyle. Batuhan I D'si görüyorsunuz, I D'sini şu an. Oraya bir çizgi koyarım. Görürsünüz. Benim I D'm de şu arkadaşlar. Bize popülerlik atarsanız çok güzel olur. Geri, biz de siz atarız arkadaşlar, biz attığımızda. Evet. E, bugünlük bu kadardı. E, yarın belki başka bir oyunlar çekebilirim. Bugünlük bu kadardı.